Eşitliğini sağlayan K değerini bize sormuş. Bakın burada sevgili öğrenciler. Biz iki bin on altı çarpanlarına ayırdığımız zaman şöyle bir çarpan ederiz. on altı çarpı dokuz çarpı on dört artı elli altı da nedir? dört çarpı on dört demektir. Şimdi buradan on altı ile dokuz ne yapar? dört ve üç olarak çıkar. on iki kök on dört. Burası da iki kök on dört olur. Yani on dört kök on dört eşittir on dört üzeri K. Bu on dörtün karesi de içeri girip de toplam on dört üzeri üç bölü iki diye çıkar dışarıya. Burası da on dört üzeri K olduğu için K'mız nedir? üç bölü iki. <clears throat> Bir çırak fayans boyunu ölçmek için yaptırdığı iki metre uzunluğundaki aşağıdaki gösterilen tahta parçasının eşit uzunluğunda dört bölmeye ayırmış. Yani elli santimlik. Bir tahtalarla fayansın boyunu ölçmüş. Fayansın boyu metre cinsinden aşağıdaki hangisi olabilir diyor. Şimdi bakın fayansın boyu ne? yüz elli santimle x dersek şuna iki yüz santim arasında. Yani bu nedir? bir buçuk metre ile iki metre arasında bir değer. Burada hangisi bu ifadeye uygun olur? bir buçuk metre ile iki metre arasındaki değer. Kök beş ikiden fazla, kök altı, kök yedi bunlar ikiden fazla zaten. Nedir? Kök iki de bir virgül dört gibi bir değere sahip. bir buçuğu geçen bir tek nedir? Kök üç. Kümesinin kaç tane pozitif tam sayı vardır diyor burada. Bakın kök bir, kök dört, kök dokuz, kök on altı, kök yirmi beş. Bu şekilde kök dört yüze kadar gidiyor. Bunlar da nedir? bir, iki, üç, dört, beş yani yirmiye kadar gidiyor. O zaman burada nedir? yirmi tane pozitif tam sayı var. Olduğuna göre n kaçtır diye bize sormuş. Bakın ben eşitliğin iki tarafını da beş eksi iki kök altı üzeri n'den çarpacağım. Burada beş artı iki kök altı üzeri n. Burası beş eksi iki kök altı üzeri iki n artı beş. Burası yine beş eksi iki pardon beş eksi iki kök altı üzeri n'den çarptık. Şu çarpmanın sonucu ne çıkar? İki kare farkından tabanları çarpıyorum. yirmi beş eksi yirmi dört olur üzeri n. Bu da nedir? bir üzeri n. bir üzeri n, n ne olursa olsun burası bir çıkıyor. Burada da tabanlar aynı olduğu için üzerlerini toplarsak, bakın tabanlar aynı olduğu için üzerlerini toplarsak Ne yapar? üç n artı beş. Bunun da bir olması için nedir? Üstünün sıfır olması lazım. Yani üç n artı beşin sıfır olması lazım. sıfırıncı kuvveti bir yapar çünkü. N buradan ne çıkar? Eksi beş bölü üç. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Bakın yukarıyı kök iki parantezine alırsanız, kök iki parantezine alırsanız şu ne yapar? Kök beş gelir. Sonra eksi beş gelir. Sonra nedir? Diğerinden kalan kök on gelir. Çünkü kök yirmi yapar, o da iki kök beş diye çıkar dışarıya. Burada zaten kök beş artı kök on eksi beş. Şu ifadeyle bu ifade aynı. Geriye ne kalır? Kök iki. Aşağıdakilerden hangisi reel sayı kümesi, hangi reel sayı kümesi için doğru olur bir ifade demiş. Bakın bu ifadenin doğru olması için şuranın büyük eşit sıfır olması lazım. Burayı sıfır yapan değer kim? Yani bir tarafta eşit yapan değer bir. X bir için olur. Ve birden büyük olmalı. O da nedir? Birden büyük olmalı. Yani bir ile artı sonsuza doğru gidiyor. İfadesinin karesini sormuş. Yani iki üzeri kök ikinin karesi demiş. O da ne yapar? iki üzeri iki kök iki yapar. Bu da şıklarda yoksa bu iki bunun dört yaptığı için dört üzeri kök iki olur.